Evet, fotoğrafta kompozisyondan bahsederken rahmetli hocamız Sabit Kalfagil'i anmadan geçemezdik. Çünkü fotoğrafta kompozisyonun sistematik olarak ana başlıklar altında toplanarak daha iyi anlaşılmasını sağlayan Profesör Doktor Sayın Hocamız Sabit Kalfagil'di. Evet, bu 1981 yılında yazdığı Fotoğraf Sanatında Kompozisyon adlı eserle sistematik halde fotoğrafta kullanılan kompozisyon öğelerini tastamam anlatmıştı ve hala geçerliliği de vardır. Bu kitap daha sonradan genişletilmiş baskısıyla tekrar yayınlandı. Hala da satıştadır. Evet, hocamız 1981 yılında bu kitabı yazmıştı. Mimar Sinan Üniversitesi'nde Fotoğraf Enstitüsü'nün de kurucularındandır. Daha sonra da profesör unvanıyla Marmara Üniversitesi Fotoğrafçılık Bölümünün de bölüm başkanlığını yapmıştır ve birçok akademisyenin de yetişmesine vesile olmuştur. Fotoğraf projelerinin de en önemlisi Işığın Peşinde Anadolu adlı 9 yıl süren büyük bir fotoğraf projesidir. Ben de bu yıllarda, bu zamanlarda fotoğrafın laboratuvar kısmında, yani mutfağında olduğum için Sayın Sabit Kalfagil hocamızın diyalarını yıkama mutluluğuna nail olmuştum. İşte orada birçok bilgiler edindik tabii. Tecrübelerinden istifade etme şansımız oldu. Bu da bizim bir şansımızdı. Evet, Sabit Kalfagil hocamızı rahmetle ve saygıyla anıyoruz. Türk fotoğraf sanatına kattıklarıyla hatırlıyoruz ve eserini, Fotoğrafta Kompozisyon adlı eserini de mutlaka herkese tavsiye ediyorum.